Evet arkadaşlar, balığa gidemiyoruz. Ormanda yapamıyoruz ama biz de evde yaparız be balık. Evet, bundan sonra havyar yapıyorum. Balık havyarı. Balığın içindeki. Kimileri balık yumurtası diyor, kimileri havyar diyor, kimileri de balık boku diyor. Fark etmiyor. Bunun tek püf noktası arkadaşlar, dere balığını çizik atacaksın. Bir, iki mısır unuyla, üç mısır ununun içine de koyacaksın dere balığı olduğu için. Yani bir de kızarmadan çevirmeyeceksin. Balık bölünüyor. İyice kızaracak ondan sonra. Böyle tek parça halinde yapacaksın. Olmamış. Bunlar kökçenes, sardalye. Yeme de yanında yat. Hepsi bana ait arkadaşlar. Tutması, yıkaması, kızartması hepsi bendeniz Mustafa Taşbaşı'ya ait.